Tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Küçük bir video ile yine karşınızdayım. Bu erkek ayıcık, kadife ayıcığımızın şapkasının anlatımını yapacağım. Birleştirme videosuna kadar siz de o kısmı tamamlamış olursunuz inşallah. En son dikiminde zaten tamamlanmış olarak hani beraber dikeriz. Şu an için kafası yok. Daha o videoyu çekmedim ama şapkasını örebiliriz beraber. O yüzden bunu kenara alalım. Kısa bir video olduğu için tekrar tekrar sizi oyalamak istemedim. Bu arada siz de dediğim gibi örersiniz. Burada 13 tane sık zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi yeşille başladım. Son iki sırasını beyazla öreceksiniz. Daha sonra anlatacağım tekrar. O yüzden beyaz ipim de kenarda. Yeşille başlayıp beyazla bitişini yapacaksınız. Şimdi dönüyorum ve 11 tane zincire 11 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Sonuncuya 3 tane dolduruyorum. 1, 2, 3. Şimdi dönüyorum. Karşı tarafa da 11 tane sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum ve sadece çift tarafını da sık iğne örüyorum. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ve 25. Toplamda 25 sık iğne örmüş oldum. Bir zincirle tekrar dönüyorum ve aynı işlemi tekrar ediyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Arttırma eksiltme yapmıyorum. Toplamda 12 sıra boyunca hep bu şekilde öreceğim. Sadece son 2 sırasını beyazla öreceğim. Bakın hiç şey yapmıyorum. Sadece ilmeklerimi örüyorum. Her sırada sayarsanız tabii iyi olur. 25 olmasına özen gösterelim ki ne büyük olsun ne küçük olsun. Her sırada 25 sık iğneniz olsun. Bu şekilde yine en başa geliyorum. Yine bir zincirle geri dönüyorum. Bu şöyle bir şapka olacak. Yani böyle devam etmiş olacak şapkamız. Ve şu kısmından birleştireceğiz. Şu kısmı yukarıya gelmiş olacak. Bir zincirle döndüm ve yine aynı işlemi yapıyorum. Sadece sık iğne örüyorum. Her ilmeğe bir tane. 12 sırayı ortadan itibaren tek taraflı sayacaksınız. Yani şöyle yaptınız. 1, 2, 3. sıradayız mesela biz. 10 sıra boyunca mesela yeşille, 2 sırasında beyazla ya da hepsini tek renkle de örebilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Şu şekilde ya da bir sıra ondan bir sırada ondan da örebilirsiniz. Hani nasıl isterseniz. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Sadece örüyorum. 12 sırayı örün. Ben de öyle yapacağım. Baktınız olmadı, küçük geldi. Devam ettirebilirsiniz. Kafasını ölçersiniz. Gördüğünüz gibi bir zincirle döndüm ve örüyorum sadece. Bu kısmı kafasını ördükten sonra da örebilirsiniz. Üzerine koyup ölçüsünü alabilirsiniz. Şöyle Şöyle tam orta noktasından 1, 2, 3, 4, 5 sıra örmüş olduk. Bakın şöyle şöyle olacak. Şöyle kafasına oturacak. Şurası sırt kısmına gelecek. Şöyle dikeceğiz daha sonra. Kafasının burada olduğunu düşünün. Bu şekilde olacak. Bu şekilde kullanacağız. Şimdilik videom buraya kadar. Daha fazla sizi sıkmak istemiyorum. Dediğim gibi 12 sıra olması gerekiyor. İsterseniz tek renkli 12 örün, isterseniz 10 sırasını yeşil, 2 sırasını beyaz örün. Tamamen zevkinize kalmış. 12 sıradan sonra bebeğin kafasına tutarsınız. Çok sıkı olursa bir sıra daha, iki sıra daha örebilirsiniz. Elinizin hani sıkılığına göre, bolluğuna göre. Ama ne çok bol ne çok dar olması gerekiyor. Hani böyle bebeğin kafasının üzerinde durması gerekiyor sadece. Çalışmamız şimdilik buraya kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.